Babaannem vefat etti. Allah cennetini lütfetsin ona. Üzerimde hakkı çoktur. Ben küçük bir çocukken dedemle babaannemin arasında çok yatmışımdır. Herkese karşı çok merhametli birisiydi. Tüm ailemiz onun safiyane dualarıyla büyüdü. Onun her hatırası kalbimizde ve zihnimizde yaşayacak. Onun kendine has gülüşü, Arnavut olmasından dolayı Türkçeyi göçmenler gibi konuşması, hay yeh diyerek hapşırması, biz yaramazlık yaptığımızda bizi sevdiğinden, bize kızmaya çalışıp kızamaması, sabahları erken kalkıp bize kahvaltı hazırlaması, yazları öğlenleri pırpşeş yapıp bizi doyurması, daha birçok hatırası var. Saymakla bitmez. Nur içinde kabri aydın, cennet bahçelerinden bir bahçe olsun. Son 10-15 sene ona çocuklar gibi bakan Halime halamdan ve son zamanlarda Halime halamla beraber babaanneme bakan Öznur ve Özgül halamlardan da Allah ebeden razı olsun. Babaannem çok bir iyi insandı. Onu tanıdığıma çok memnunum. Gördüğüme, hayattayken gördüğüme çok memnunum. O hep bizim yanımızda hatıralarıyla yaşayacak. Çünkü kızım doğduğunda ilk onun evinde, onun duasını alarak hayata başlaması ve benim için ayrı bir mutluluktu. Güzel babaannem, Allah seni yüzüne yaşasın, yüzüne kadar yaşasın demiştim. O da bana, aman oğlum 90 da yeter demişti. O temiz kalbi öyle güzel ki. Rabbim 90 yaşında aldı yanına. Rabbim cennette peygamberine ve sevdiklerine komşu eylesin. Bizler de cennette tekrar, tekrar onunla buluşmayı nasip etsin. Amin.